Biliyorsunuz ben bu konuya çok önem veriyorum. on ikinci sınıfta öğrenciler kendini çok zorluyor. Ama mesela geometri, T Y T matematik çok güzel çözülüyor. Boş zamanlarda bunları değerlendir. Hadi sizinle beraber bir gün düzeni oluşturalım. Haftalık plan yaparım. En çok zorlandığımız yerlerden bir tanesi bu. Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bugün on ikinci sınıflarla biraz dertleşmek istiyorum. Biliyorsunuz okullar açılıyor, yaklaştı. Okullar açıldığında on ikinci sınıflar ne yapmalı, nasıl çalışmalı, nasıl hareket etmeli, okulla beraber Y K S'yi nasıl yönetmeli? Bunlara detaylı bakmaya çalışacağız. Biliyorsunuz on ikinci sınıf çok önemli. Özellikle on ikinci sınıfın başlangıç kısmı önemli. Başlangıcı nasıl yaparsanız öyle devam ediyor. Doğru bir başlangıç yapmazsanız senenin ortasında dağılıp direkt mezuna bırakıyorsunuz. Son beş altı ay ders çalışmama gibi bir durum olabiliyor. O yüzden bu videoyu güzelce dinleyin. Mutlaka uygulamaya çalışın. on ikinci sınıfta okulla beraber size çok faydalı olacağını düşünüyorum. Videonun sonunda örnek bir planlama da yapacağız. Günümüzü nasıl geçirmeliyiz? Okulda neler yapmalıyız? Evde neler yapmalıyız? Tek tek anlatmaya çalışacağım. Fazla uzatmayalım. Hadi videomuza geçelim. Sizden isteğim okula başlamadan önce mutlaka bir okula hazırlık yapmanız. Okul yaklaşıyor. Nasıl olsa okulda öğreneceğim deyip şu an çalışmamazlık yapmayın. Erteleme yapmayın lütfen. Okulda göreceğiniz ilk iki veya üç konuyu şimdiden bitirmeye çalışın. Önden bir dinleyin. Ne var ne yok öğrenin. Eğer tamamen yabancı olmazsan konuya okulda da hemen öğreneceksin. Bu da sana büyük fayda getirecek. Konu tamamen oturacak. Okuldan bir iki konuda önde gitmeye çalışın. A konusu bitti, B'ye geçtiler. Sen C'ye geçmen lazım. Bir konu önden gidersen konularda hiç sıkıntı yaşamayacaksın. on ikinci sınıf senin için problem olmayacak. on ikinci sınıf konularından bahsediyorum. Okula hazırlık bu anlamda çok önemli. Okul başlamadan iki üç hafta önce o hazırlığa da başlarsan on numara beş yıldız olur. Bunu da rutin haline getirirsen, her gün yaparsan on ikinci sınıf konularını şimdiden halletmiş olursun. Tamam hocam, konularımızı önden götürüyoruz. İkinci yapacağımız şey zamanı iyi yöneteceğiz. Bu sene ihtiyaç duyacağın en önemli şey zamana. Bunu iyi yönetmelisiniz. Bunun için yapacağınız ilk şey ise pratik ders çalışmayı öğrenin. Hocam ne demek istiyorsun pratik ders çalışmak? Y K S okul sınavı değildir. Okul sınavlarına rahat rahat çalışabiliyoruz, not çıkartabiliyoruz, konular sınırlı, konuları öğrenmeniz yeterli oluyor. Yeteri kadar soru pratiği yapmasan da okul sınavlarından geçebilir. Hatta yüksek puan bile alabilirsin. Şunu çok duymuşsunuzdur. Okul sınavlarım çok iyi ama netlerim düşük. İşte sebebi bu. Okul sınavı ile Y K S'yi birbirine karıştırmayacağız. Y K S pratik ders çalışan öğrencilerin yeridir. Pratik ders çalışmak ne demek? Bir an önce konuları hızlıca öğrenmelisin. Hızlıca tekrar etmelisin ve bol soru çözmelisin. Hocam konu nasıl hızlı öğrenilir? Konuyu bir kere dinledikten sonra soruları yapamayınca korkmayıp soru çözümlerine baka baka konu öğrenmeye ben pratik ders çalışma diyorum. Konuyu öğrenirken saatlerce not alıyorsan, konuyu öğrenemedim deyip tekrar tekrar dinliyorsan bu doğru değil. Pratik bir ders çalışma olmaz. Birer kez yapacaksın. Soruyla bu işi halletmeye çalışacaksın. Burada turlama tekniğini mutlaka kullan. Takipçilerim bilir ama ilk defa videoma gelen arkadaşlar için örnekle bahsedeyim. Planlama defterimiz turlama tekniğiyle düzenlenmiştir. Size örnek göstermek istiyorum. Örneğin T Y T Matematik'ten bir bakalım. Bakın T Y T Matematik konularınız burada.
Ne yapacağız? Konuları bir tur, bakın burada hangi kaynak demişim. Bir tane kaynaktan oynatma listesi olur, bir tane soru bankası olur, durumunuza göre hızlıca birer ikişer test çözerek, yani konuyu dinledin, birkaç test çözüp geç. Konuyu dinlediğin birkaç test çözüp geçiyorsun. Bu şekilde bir tur güzelce konuları bitirmenizi istiyorum. Buna turlama tekniği diyorum. Hocam konular bir iki test bitirmeyle oturur mu? Tamamen oturmasına gerek yok. İlk turda konuları öğrenmeniz yeter. İkinci turda başka bir soru bankasıyla, bakın her tur için buraya boşluk bıraktım. Her turda yeni bir soru bankasıyla baştan aşağı bütün konuları görmüş olacaksın. Bir konu öğrenip dört beş kaynaktan soru çözmeye çalışırsan bu konuların bitmesi çok zaman alıyor. Sondaki konulara geldiğinde ilk baştaki konuları unutmaya başlarsın. Onun yerine hızlı bitirip bol bol soru çözerek Y K S'ye yönelik bir çalışma yapmış olursun. Bir konuyu bitirip konu özetlerini çıkartıp bir sürü kaynaktan soru çözüyorsan bu biraz okul çalışmasıdır. Pratik bir ders çalışma değildir. Konuları muhtemelen yetiştiremezsin. O yüzden turlama tekniğini mutlaka tavsiye ediyorum. Hocam planlama defterini merak ettim dersen yukarı link bırakıyorum. Her zaman video açıklamalarında da yönlendirici linkler oluyor. Gidip bakabilirsiniz. Turlama tekniğini kullandık. Konuları öğrenmeyi çok uzun tutmadık. Biraz pratik davrandık. Evet, on ikinci sınıf için hazırsın. Tamam hocam anladım. Konuları biraz daha pratik çalışacağım. on ikinci sınıfta zaman yönetimimi yapacağım. Peki T Y T A Y T dengesini nasıl sağlamalıyım? Bir diğer problem de budur. Yani T Y T mi çalışmalıyım, A Y T mi çalışmalıyım? Öncelikle on ikinci sınıfa gelmeden turlama tekniğiyle birleştirip senin T Y T konularını göz gezdirmiş olman gerekiyor. Yani T Y T'yi bir bitirmen lazım bir kere. Bitirmek deyince T Y T'yi bitirip kenara atmak anlamında değil. T Y T biten bir şey değil. Konuları gözden geçireceğiz. Bol bol soru çözeceğiz. on ikinci sınıfta T Y T için sadece soru çözümü yapmalısın. Buraya konu bırakmaman gerekiyor. Konuları daha önceden bir kez dinlediysen de ya hocam ben unutmuşumdur bir daha dinleyeyim gerek yok. Soru çözümleriyle hatırlayacaksın. Çözemediğin soruların çözümüne bakarak bir nevi tekrar yapacaksın. Bu şekilde T Y T'yi götürmen lazım. Her unuttuğun veya yapamadığın konuda tekrar T Y T konusu dinleyeyim dediğinde daha on bir var, on iki var, hepsi çorba gibi olur, yığılma olur ve on ikinci sınıfı doğru yönetemezsin. on ikinci sınıfa gelmeden yapmış olman lazım ama yapmadıysan şimdiden başla, rutinlerimizi oluşturacağız. Rutinler neydi? Beni takip edenler bilir. Paragraf ve problemler. Bunlar olmadan olmaz. T Y T'nin bel kemiğidir. Burada sıkıntın varsa zaten T Y T kötü geçer. T Y T'nin kötü geçtiyse de A Y T de mükemmel geçecek değil. O yüzden buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Her gün paragraf problem. Bence yirmişer dakika, yarım saat kadar çok fazla vermeden çözmek gerekiyor. T Y T'den sadece soru çözeceğiz dedik. İşte buraya geliyorum. A Y T'de konu öğrenmeye on ikinci sınıfta ağırlık vereceğiz. T Y T sorusunu götürüyoruz. A Y T'yi güzelce öğrenmeye çalışıyoruz. Bu şekilde T Y T A Y T dengesi sağlanıyor. Hocam ne zaman T Y T ne zaman A Y T çalışacağız? Bir gün planı yapacağım size videonun sonunda. Bir günü nasıl değerlendirebiliriz? Örnek olarak sizlere sunacağım. on ikinci sınıfa geçen öğrencilere bir tavsiyem de şu. Masa başına mutlaka zaman ayırın. Biliyorsunuz ben bu konuya çok önem veriyorum. on ikinci sınıfta öğrenciler kendini çok dolduruyor. Okulu var, işte kursa gidiyor, kimi özel okula gidiyor, özel ders alıyor, etütlere gidiyor. Kısacası başarıyı parayla satın almaya çalışıyor. Birçok yere gidince çok başarılı olacağını zannediyor. Bu çok doğru bir şey değil. Evet, kurslar, özel okullar faydalıdır. Sana takviye sağlar ama kendinize de mutlaka Alan yaratın. Tüm zamanları kesinlikle doldurmayın. Hocam neden? Çünkü okulda, kursta veya özel hocanla öğrendiğin şeyi pratik yapmazsan bir anlamı yok. Matematik konusunu öğrendiğinde sorularını direkt çözemezsin. Soru pratiği de yapman gerekiyor. Yoksa sadece konuyu dinlemiş olursun. Aramızda vardır. Konu dinleyip dinleyip net bekler. Net çıkartamayınca da depresyona girer. Abi konu dinleyerek net çıkmaz. Soru çözeceğiz. Konu dinlemeye hafife almıyorum. Konuyu dinledikten sonra pratik yapacağınız alan oluşturun istiyorum. Yani okuldan sonra üç dört saat kendinize kalsın. Kurstan sonra dört beş saat kendinize kalsın. Her gün en az üç dört saat masa başında geçirmeni tavsiye ederim. Okulda etüt olur, evde ders çalışma olur, kütüphanede olur. Bu tamamen sana kalmış. Herkesin verim aldığı yer farklıdır. Gelelim okula. Hocam okulda nasıl zaman geçireceğiz? İşte ders dinleyip eve döneceğiz. Hayır. Okul içinde de yapmanızı istediğim bazı şeyler var. Eğer derece istiyorsan, güzel bölümler istiyorsan okula gideyim, ders dinleyeyim, hemen geri geleyim. Bütün boşlukları değerlendirmeliyiz. Bir, okulda on ikinci sınıf derslerini iyi dinleyeceksin. Tekrar evde dinlemek zorunda kalma. Öğren. Tamam. Okuldaki boş zamanlarda sayısal dersler, yani tutup da paragraf zor. Anlama dayalı soruları çözmek zor. Ama mesela geometri, T Y T matematik çok güzel çözülüyor. Boş zamanlarda bunları değerlendir. Hocam okulda boş zamanımız yok. Var. Teneffüs araların var, yemek aran var. Orada arkadaşlarınla sohbet ettiğin belki bir iki saatin gidiyor. Hocam oralarda da dinlenmeyelim mi? Gerekirse dinlenmeyeceğiz abi. Gerçekçi konuşmak istiyorum. Orada dinlen. Haftanın bir günü tatil yap. Her gün bir iki saat kendine zaman ayır. E nerede ders çalışacağız biz? Biz on ikinci sınıfız abi. Bazı şeyleri göze almanız lazım. Eğer güzel bölümler istiyorsanız biraz fedakarlık şart. Size burada polyannacılık oynamak istemiyorum. Bunlar gerçekler. Ben kendi adıma teneffüslerde şöyle bir kural oluşturmuştum. üç teneffüs varsa ikisine çıkmıyordum, bir tanesine çıkıyordum. Emin olun ben sadece okulda teneffüslerde bir sürü matematik kitabı bitirdim. Hocam faydası oldu mu? Benim piyasada çözmediğim kaynak kalmamıştı matematik adına. Çok soru çözmüştüm. Ve üniversite sınavında toplamda her iki bölümde birer yanlışım var. Çok güzel faydasını aldım, çok güzel sonucunu aldım. O yüzden bunu tavsiye ediyorum. Bu kanalda sunduğum tavsiyelerin hepsi yaşanmış, uygulanmış tavsiyelerdir. Sırf video olsun diye çekmiyorum. Değerini bilin. Peki hocam okulda da tüm boşlukları değerlendirdik. Belki okula gelirken otobüste geliyorsun. Buradaki boşlukları da mutlaka sorularla değerlendirin. Özellikle soru bankası bitirmeye çalışın. Bir tane soru bankasını al, yapışık ikizin gibi yanında gez. Okulda her yere onunla git. Arkadaşların seninle dalga geçsin. Bu, bu kitap senin annen mi baban mı desin. Tamam, o kitabı bitiresiye kadar yakasını bırakmayın. Bu dediğimi deneyin. Okulda ne kadar çok soru çözülüyormuş şaşıracaksınız. Hafta sonu gibi eğer kursun yoksa, boş alanların varsa burayı da mutlaka hafta içi konu öğrendin değil mi? Soruyla doldur. Vaktinin yüzde seksenini bence soruyla geçir. Konuyu dinlediysen ya öğrendim mi öğrenmedim mi bir daha mı dinleyeyim, hocamız iyiydi kötü, buna girme. Soruları çözmeye çalış. Hocam soru çözemiyorum. Çözümüne bak abi. Soru çözmek demek İlla ki doğru çözmek demek değildir. Soruya bakarsın, çözersen çözersin, çözemezsen çözümüne bakarsın. Hocam çoğunun çözümüne bakıyorum, olsun. Baka baka öğreneceksin. İkinci, üçüncü soru bankalarına geçtiğinde işler değişmeye başlayacak. Bana güvenebilirsin. Peki okulda da neler yapacağımızı az çok anladık. Hadi sizinle beraber bir gün düzeni oluşturalım. Haftalık plan yaparım. En çok zorlandığınız yerlerden bir tanesi bu. Ben size örnek bir plan sundum. Bu planı isterseniz video açıklamalarını P D F olarak bırakıyorum. Ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Haftalık bir çalışma planı örneği. Biliyorsunuz ben günleri üçe bölüyorum. Bakın sabah, öğle, akşam, birinci, ikinci ve üçüncü bölüm diyorum. Günü üçe bölmek önemlidir. Yukarıya link bırakıyorum. Neden günü üçe bölmeliyiz? Orada anlattım tek tek. Mutlaka izleyin. Bence önemli bir video. Peki günü üçe böldük. Nasıl düzenleyeceğiz? Bakın günlerimiz hafta içi hafta sonu olarak bölebilirsin. Burada hepsi cumartesi yazmış. Yanlışlık yapmışım. P D F'te doğru halini koyarım, merak etmeyin. Hafta içi bakın okul saatleri içerisinde burada neler yapmanız gerektiğini ben buraya yazdım. Okul var ise okul teneffüs aralarını sayısal derslerle değerlendir dedim. Biraz önce size bahsetmiştim. Burada dikkat edeceğiniz, ekleyebileceğim şu var. Okula gelmeden önce sabah bence yarım saat bir saat önce kalkın. Paragraf problemi orada bitir. Okuldan sonra rutin derdiniz olmasın abi. Ders çalışmanın bir kısmını bitirmiş olursun. Sabahtan bunu bitirmen okulda seni daha motive edecek. Veya eve geldiğinde bazı şeyleri başardığın ve bitirdiğin için ödevlerini seni daha rahat hissettirecek. Bakın bunlar küçük gibi gözükür. Çok güzel sana motive olur. Ders çalışman çok değişebilir. Lütfen küçümsemeyin. Ben faydalı buluyorum. Tamam hocam, okula gelmeden önce rutinlerimi yaptım. Okulda birazcık soru çözdüm. Mesela özellikle T Y T matematik sorusu çözebilirsiniz dedik. Bir nevi bak paragraf çözdün, problem çözdün, okulda T Y T matematik çözdün. T Y T'nin yüzde yetmişini seksenini halletmiş oldun. Öğlen geldin, üç olur dört olur, artık herkesin çıkış saati farklı. Geldiğinde de biraz T Y T fen dersleri, sayısalcıysan, diğer bölümlerdeysen farklı dersler fark etmez. Her bölüm uygulayabilir. Yine T Y T'de kalan derslerin biraz soru çözümünü yaptın. Hemen akabinde akşama doğru hızlı bir şekilde öğle ile akşam arasında yani bugün okulda gördüğün on ikinci sınıf konularını bir tekrar et. Oturmasını sağla. Gerekirse soru çöz. bir iki saat muhtemelen orada gider. Uyuyasıya kadar da akşam bol bol A Y T çalışması yapmanı tercih ederim. Konuları öğren, sorunu çöz, on bir eksiğin varsa oraya tamamla. Bu şekilde hafta içini geçirebilirsin. Hafta sonunda varsa yine sabah T Y T, öğlen ve akşam A Y T çalışması yapabilirsin. Bu senin için çok güzel bir program olur. Bu programa esnek bir şekilde, milimetrik değil de esnek bir şekilde güzelce hazırlayın. Bunu hazırlamadan önce de çalışma programı nasıl yapılır diye bir videom var. YouTube'a yazarsanız çıkar. Oradan da program yapmayı öğrenin. İzlememiş arkadaşlar için söylüyorum. Programını yaptın, konu dağılımını yaptın. Dikkat edin, buradaki programın ana hattı okulda birazcık dersini çalışmalısın. Bunu yapın. Bakın çok önemli, çok söyledim biliyorum. Çok faydasını göreceksiniz. Eve geldiğinde çalışmalar çok daha verimli, çok daha tatlı olacak. Her gün günlük tekrar yaptığın için konular yığılmayacak. Bu şekilde T Y T'ni halletmiş, A Y T konularını öğrenmiş, biraz da soru çözmüş olacaksın. Okul sonuna doğru yaklaştığında e, T Y T sorusu çözüyorsun. Rutinlerin var.
A Y T çalışması yaptın. Okulda dersleri iyi takip ettin, gelince tekrarlarını yaptın. Sorun kaldı mı? Kalmadı. İşte on ikinci sınıf böyle yürütülür. Biraz zordur. Günlük dört beş saat okul haricinde ders çalışmanız gerekir. Ama özellikle hafta sonların boşsa hızlı bir toparlanma yapabilirsin. Ara sıra dinlenebilirsin. Bu şekilde on ikinci sınıf gayet verimli geçer. Şuraya da haftalık genel notlar bıraktım. Belki o hafta ağırlık vermen gereken dersler vardır. Ödevler vardır, projelerin vardır. Buraya yazabilirsin. Biraz önce söylediğim gibi video açıklamalarına gidin. Bütün yönlendirmeler mevcut. Hemen bir an önce çalışmalara başlayın. Başlamadan önce mümkünse kolay kaynaklarla başlayın. Hocam ben konuları az çok biliyorum. Yine de bir tur kolay kaynak bitirmek faydalıdır. Kolay kaynaklar neler hocam, orta seviye kaynaklar neler dersen video açıklamalarında Çalışma Odam mağaza var. Bizim mağazamız rehber bir mağaza. Yeşil renk görüyorsan kolay kaynaklar vardır. Mavi renkte orta, kırmızı uzman seviyesi dediğimiz zor kaynaklar vardır. Gidip rahat rahat seçebilirsiniz. Bu anlamda güzel bir mağaza. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bakın hepsi ücretsiz. Tamamen ücretsiz bir şekilde sizlere sunuyorum. Tek yapmanızı rica ettiğimiz abone olmak. Bizlere bu şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.